Söyle. Söyle Atakum. İçerim ben bu akşamlar olamam kimseye düşman. Ne oldu, bittik mi? İçerim ben
Bu akşam. Bu bize destek dışarıda.
İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Paşa yaşa. Ama o savaşlardan hep galip gelen biz olduk. Hiç mağlup olmadık. Allah'ın izniyle bundan da galip geleceğiz. İçerim ben. Ben burada bu akşam. Ben burada bu akşam. Bu gözlerimde görememek mi? Seninle oldum öyle. Yüreğim gidememek. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Ya açıkçası biz bu kadar bir talep beklemiyorduk. Hani böyle bir yoğun olacağını düşünmüyorduk. Tabii e, dakika ve saat ilerledikçe sağdan soldan hani insanların katılımı e, çok fazla oldu. Bu olay e, şayet e, gündemi fazla sarstığı için insanlar evlerinde çok bunaldı. Böyle bir organizasyon düzenlemek istedik. Bunun için ben ve ekip arkadaşlarım herkese buradan şu çağrıyı yapmak istiyoruz. Lütfen evinizde kalın. Lütfen dışarıya adım atmayın. Sabredin, bugünler geçecek. Sabredin.
Bizi hiçbir şey yıkmadı, yıkamaz da. Eğer ki rahatsız ettiysek büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öpüyorum.